Oh, sonunda açık bir kapı buldum. Buradan içeriye girebilirim. Karnım da çok acıktı ya. İnşallah içeride yiyecek bir şeyler vardır. Kimse yoktur inşallah. Bir gideyim bakayım kapıya. Aa, açık unutmuşlar ya. Evdeler mi acaba, korkuyorum da şimdi. Hemen bir kenardan bakayım önce. Çok heyecanlıyım. Umarım içeride hiç kimse yoktur. Bir bakalım. Bakalım bir. Tıkırtılar geliyor mu acaba? Hemen sessizce şu kapıyı da bir kapatayım ben. Ay, evdeler ya. Ay, gürültü yaptım. Evdeler, sesler geliyor. Bir bakayım. Ay, çocuklar içeride. Benim gidip de bir yerlere saklanmam lazım önce. Kendimi fark ettirmeyeyim. Biraz bakayım, bir yerler bulayım. Ondan sonra da çıkar yiyecek bir şeyler bakarım artık. Çocuklara fark ettirmeden hemen buradan gitmem lazım ya. Bakayım nereye saklanabilirim acaba? Aa, çocukların odası varmış burada. Çocukların odasına gireyim. Bakalım şu masanın altına mı saklansam? Yok ya, oradan beni hemen bulurlar. Yatağın altına girsem? Yok yok. Ben en iyisi şu kapının arkasına saklanayım da beni burada bulamasınlar. Hemen şu kapının arkasına güzelce gireyim. Annelerinin sesi de geliyor ya. Of ya, ev dolu çıktı ya.
Ah, ben birazcık çocuklara böyle atıştırmalıklar hazırlayayım da sonra beraber çizgi film keyfi yapayım. Oh, tamam, biraz bunlardan koydum. Birazcık bonibon koyalım yanlarına. Birer tane de böyle sürpriz yumurta koyduk mu? Tamam. Şimdi bunları çocuklara götüreyim. Birlikte çizgi film keyfi yapalım. Hah, aldım elime. Hadi bakalım. Çocuklar! Çocuklar, size birazcık atıştırmalık getirdim. Bunları yiyelim, gelin oturun böyle. Biraz da film seyredelim mi, çizgi film ister misiniz?
Evet.
Al bakalım Poyraz, sen de atıştırmalıklarını. Ne izleyelim istersiniz?
Rafadan Tayfa.
Uhu, tamam, aç bakalım Poyraz. Seyredelim hep birlikte, tamam mı anneciğim? Ver abine kumandayı. Ayaz aç anneciğim, sen ayarla. Bir bak bakalım neredeymiş kumandamız. Hemen kumandayı bulun. Hadi tabletini de kapat. Hadi hep beraber seyredelim çizgi filmimizi. Keyif yapalım. Geçin şöyle biraz kay Poyraz, ben de oturayım anneciğim yanına. Kay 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 anneciğim. Ah benim minnoş kuzularım. Hadi anneciğim ayarla. Ayaz, sen odanda camı mı açık bıraktın annem, ne yaptın?
Yo.
Tıkırtılar geliyor, sesler geliyor anneciğim odandan. Bir git bak bakalım, bir bakalım ne sesi geliyor. Duymuyor musun sen sesi Ayaz?
Yo.
Aa, sesler geliyor oğlum. Bir bak bakalım bir.
Huggy Huggy Wuggy gelmiş.
Nerede? Ne Huggy Wuggy'si oğlum bakayım. Eyvah ya, yakalandım. Tüh. Huggy Wuggy senin ne işin var? Sen nasıl girdin buraya ya?
Evet, sen nasıl girdin ya?
Kapı açıktı. Ben de baktım. İçeride kimse yok zannettim, girdim. Çocuklar da abur cubur yiyorlardı. Kapının arkasına saklandım. Birazcık dedim kolaçan edeyim ortalığı, sonra gider çocukların elinden alır ben de yerim dedim.
Aa, Huggy Wuggy çocukların elinden abur cuburlar mı alınır ya? Aa, çıkar mısın lütfen buradan, çık.
Karnım çok aç. Hiçbir şey yemeden gidemem ben buradan.
Çocuklar kaçın kaçın içeriye anneciğim. Evimizdekileri alacağım yiyeceğim diyor Huggy Wuggy.
Anne ne yapacağız?
Ne yapacağız Ayaz ya?
Plan yapmamız lazım anne.
Sizin abur cuburlarınızı görmüş anneciğim. Bunları alacağım ben de yiyeceğim. Yemeden gitmem buradan diyor.
Evet.
Ne yapacağız? Bir plan düşünün.
Bilmiyorum, düşünüyorum.
Ayaz önce şu kapıyı kapatalım oğlum, gel. Şu kapıyı kapatalım anneciğim. Hadi çabuk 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 al şunu şuradan Ayaz. Ayaz çabuk kapat kapat oğlum kapıyı. İçeriye gelecek şimdi, abur cuburlarınızı alacak yiyecek. Poyraz gel oğlum otur şöyle. Ne yapacağız?
Anne koyayım da giremesin.
Oğlum ha iyi ettin Ayaz, tamam. Onu oraya koydun, açamaz o şimdi kapıyı ama biz burada kısılı kaldık oğlum. Huggy Wuggy evin her yerinde gezecek şimdi. Mutfakta da bir sürü abur cuburlarınız var. Mutfağa giderse şimdi bütün abur cuburlarınızı yiyecek orada.
Şimdi mutfaktadır, bir şeyler düşünmemiz lazım.
Düşün Ayaz düşün, nasıl çıkartacağız bir bakayım bakalım bir. Mutfağa gelmiş mi şuradan bir bakayım ben.
Anne. Anne.
Ne oldu annem?
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi oğlum?
Benim de. Bak
Bakalım. Ha, ne oldu?
kapının oraya şeyleri dizeceğiz o mutfaktayken. Oradan biz kapının arkasına saklanacağız. O da çıkacak. Biz de onun üzerinden kapıyı kapatacağız.
Bir deneyelim bakalım, bir önce bir mutfağa gelsin de bakalım bir mutfakta mı? Hii, Ayaz mutfağa gelmiş anneciğim, her şeyleri de yemeye başlamış. Baksana bir sürü abur cubur çıkarmış oradan. Bir sürü abur cuburlarınızı yemiş oğlum. Karnım aç diyordu ya. Şimdi bütün her şeyi yiyecek bitirecek oğlum. Biz bunu nasıl çıkartacağız?
Bilmiyorum anne, o taktiği deneyelim bence.
Tamam o zaman ne yapalım biliyor musun? Biz onu önce mutfağın kapısını kapatalım. Tamam mı oğlum? Mutfağın kapısını kapattıktan sonra o mutfaktan çıkamasın. Biz de tuzağımızı kuralım. Ondan sonra kapıyı açarız, tamam mı Ayaz? Sessiz ol, sessiz ol, sessizce git. Poyraz, çok sessiz ol anneciğim. Duyacak şimdi Huggy Wuggy bizi. Ayaz, sessiz ol, sakın ses çıkartmayın. Hazır mı abur cuburlar? Bir bakalım bakalım bir ne yapmış. Bir şuradan bakalım. Hii, şuna bak oğlum. Her şeylerinizi yemiş. Abo, hiçbir şey bırakmamış bize ya. Hemen kitleyelim onu.
Her şeyi yemiş oğlum bu. Hiçbir şey bırakmamış. Baksana hala daha kurcalıyor. Hala daha bir şeyler arıyor. Yemiş yemiş doymamış ya. Hiç abur cuburunuz kalmamış Ayaz. Her şeyi yemiş. Şu yere baksana, bir de yerlere atmış. Pis seni ya. Her yeri de kirletmiş.
Hemen onu kilitleyelim.
Hadi oğlum hemen kapıyı kapatalım. O burada kilitli kalsın.
Hemen kapatalım anne.
Ayaz. Kapat anneciğim. Heh. Tamam, sıkı sıkı kapat. Poyraz hadi şimdi yerlere koyacağız. Biraz mesafeli koyun ki şey yapsın. Kapıya doğru gitsin, tamam mı? Zaten bir sürü şey yemiş. Büyük ihtimalle doymuştur. İnşallah bunlara da aldanır da hemen dışarıya doğru çıkar. Heh, güzelce yerleştirin anneciğim. Heh, dur önce kapıyı açayım. Oğlum içeride kaldı o Poyraz. Poyraz al annem bunu. Bu içeride kaldı, önce kapıyı açmamız lazım. Al bunu tut bakayım. Bir tane de böyle kapının dışına doğru koy Ayaz. Heh, oraya doğru koy anneciğim. Tamam. Poyraz hep beraber geçiyoruz, tamam mı? Kapının arkasına saklanacağız. O dışarıya çıktığında hemen kapıyı üstüne kapatacağız, tamam mı anneciğim?
Kapının arkasına saklanalım.
Ha, evet hadi geçin kapının arkasına. Geçin geçin geçin. Hadi. Şimdi siz kapının arkasında durun, tamam mı? Ben bu kapıyı açacağım. Huggy Wuggy bunları fark ettiğinde dışarıya çıkmaya başlayacak, tamam mı Ayaz? Sakın ses çıkarmayın. Sakın kendinizi göstermeyin, tamam mı oğlum? Poyraz neredesin?
Burada.
Tamam, dikkatli olun. Hadi açıyorum ben kapıyı. Tamam mı? Ben de salona saklanacağım. Evet. Açıyorum Ayaz. Aha. İnşallah planımız işe yarar ya. Aa, buraya da bir sürü abur cuburlar gelmiş ya. Burada da abur cuburlar var. Hemen bunları da yiyeyim ben. Hemen bunları da alayım. Aa. Oo, sürpriz yumurta da var. Çok severim. Bunları da hepsini toplayacağım. Aa, dışarıda da var ya. Bunları da almam lazım. Hemen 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 hemen. Bunları da toplayayım. Bunları da alayım. Aa, oo, şu yerdekini de alayım ben hemen. Evet. O çok lezzetliler bunlar ya. Çok lezzetliler. Oo, çok doyum. Ah! Ne oldu burada? Kapı kapandı ya, dışarıda kaldım ben, ne oldu? Eyvah, beni kandırdılar ya. Beni kandırdılar, eyvah. Oyuna geldim. Yaşasın ya. Alt ettik Huggy Wuggy'yi, gene gitti oğlum. Çak Poyraz. Süper ya, gönderdik bizimle. Kim başa çıkabilir oğlum? Ama baksana her tarafta dağılmış. Her taraf pislik olmuş. Evet hadi hemen bunları da toplayalım anneciğim. Kaldıralım. Of ya, şuna bak. Her yeri dağıtmış, bir sürü şey yemiş ya. Yemiş yemiş daha doymadı. Bir de kurduğumuz tuzağa da düştü. Şuna bak. Bir